Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere farklı bir video ile baş başayız. Bugün bir sistem topladım. 10 numara fiyat performans. Hep birlikte göreceğiz. Zaten görüyorsunuz hangi parçaların olduğunu. Öncelikle saymaya başlayayım ben. Özelliklerinden de bahsedeceğim kısaca. Öncelikle işlemcimiz AMD Ryzen 5 3600. Öncelikle işlemci olarak Ryzen 5 3600'ü tercih ettim. Fiyat performans ürünü olarak gayet güzeldi, uygundu. Normalde 1500 civarında satılıyordu, 1450 falan, ama ben bunu Amazon'dan 1371 liraya aldım. Şu an tekrar yükselmiş. Evet, işlemcimiz de böyleydi. Zaten biliyorsunuz. Yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Evet. RAM olarak da 2x 8 GB, yani 16 GB Corsair'ın 3000 MHz'lik RAM'ini kullandık. Görüyorsunuz. Gayet güzel fiyat performans. Bunu da 269 liraydı teki. İki tane aldık bundan da. Bunu da koyalım kenara. Ekran kartı olarak Gigabyte'ın GTX 1660 Super ekran kartını kullandık. Overclock yapılabiliyor buna. 6 GB bu arada. Şurada zaten yazıyor GDDR6 DirectX 12. Bunu da uygun aldık. 2000 liraydı bu da. Gayet güzel. Fiyat performans. Hemen anakartımıza geçelim. Anakart olarak da Gigabyte'ın B450M S2H modelini tercih ettim. Bu da 500 liraydı. 3000 Ryzen 3. nesili destekliyor. Güncellenmiş olarak geldi bu. Bu zaten bir yapıştırma yani. Bunu yapıştırmışlar üstüne. Normalde bu güncellemeniz gerekiyor ama adamlar güncellenmiş olarak satıyordu. Ben de orayı tercih ettim yani uğraşmamak için. Bu da bu arada 3200 MHz'i destekliyor. MHz'e kadar destekliyor. Overclock da destekliyor zaten. RGB desteği var. Overclock desteği var. Gayet güzel bir anakart. Şunu da buraya koyalım. Evet, düştü. Olabilir bu böyle şeyler. Şöyle bunları mesela.
SSD olarak da şöyle ben kabı var bende. Ben taktık tabii, montajını yaptık. Kingston'un A2000 serisinden M2 SSD 500 GB'lık. Normal bir hard diske göre 35 kat daha hızlı. Bunu da kaç liraya almıştık? Bu da 700 lira civarıydı. 550'ye düşmüştü Trendyol'dan. Bunu da kaça almıştık? 555 liraydı. 555'e düşmüştü. 25 liralık da kupon vermişti bana Trendyol. Bunu 530'a aldım yani. Gayet güzel. 500 GB'lık bir de. Bir de Kingston yani en iyi markalardan bir tanesi. Kasaya gelelim. Kasa olarak da PowerBoost'un 650 Watt 80 Plus sertifikalı kasasını aldım. Gayet güzel. Hatta ben şöyle camını da çıkarayım. Camını da çıkaralım şöyle. Şöyle çıkaralım camını da koyalım şuraya. Gel. Şunları kenara alalım. Evet. Gayet güzel oldu. Evet. 3 tane önde var. Şunları hatta alayım ben. Toz filtrelerini ben buraya koydum. Toz girmesin diye içine koymam gerekiyor ama bunları. Gayet güzel önden mesh panel. Buradan hava akışı sağlanıyor, gayet güzel. Ön panel cam değil yani. Eğer alacak arkadaşlar izliyorsa beni, mesh panel tercih edin. Bunun montajını da ben yaptım. Ben öyle ilk kez bilgisayar toplayan bir insanım. Daha önce hiç toplamadım bilgisayar kendime. Hepsini kendim taktım. Hepsini. Kardeşim de yardımcı oldu. 3 tane önde fan var. Bir tane de egzoz fan var. Bir tane de zaten işlemcimizin fanı var. Ekran kartında 2 tane fan var. Şöyle zoomlayalım. Evet. Evet, bu şekilde bilgisayardan özelliklerini gösterelim şimdi. Evet, yanlış yere girmeyelim. Windows 10 kullanmıyordum ben normalde. Windows 7 kullanıyordum. Buna da Windows 10 yükledik. Hatta şöyle göstereyim. 500 GB ama taktığımızda 465 GB görünüyor. Herhalde kendine ayırıyor bir kısmını. Bu da zaten 500 GB'lık da hard disk vardı. Bu da iki parça halinde. Yani 1 TB, yaklaşık 1 TB bir hafızamız var. M2 SSD'nin de bu arada okuma hızı 2200 MB, yazma hızı ise 2000 MB. Gayet güzel. <clears throat> İleride SSD de ekleyebilirim normal. İki tane de slotu var. Bu kasanın iki tane hard disk slotu var. İki tane de SSD slotu var. Bir tane de M2 SSD slotu var. M2 SSD doldurduk. İki tane SSD, bir tane de hard disk slotu boş şu an. Evet, ben buradan özelliklerini göstereyim. Bu arada işlemcinin normal <clears throat> megahertz'i 3.6, yani 3.60.
Gigahertz.
Bakalım GHz aynen. Şuradan bakalım. 16 GB RAM. 64 bunu geçelim. Evet. Burada 3.59 yazıyor ama niye böyle yazdığını ben şu an yeni format atıldı. Bakarım ona ben. Overclock da destekliyor bu arada 4.2'ye kadar. Gayet güzel ama gerek var mı? Yok. Gerek yok.
Belki ileride.
İleride olabilir evet. Ama üstündeki fanı da değiştirmek gerekiyor. Çünkü yetersiz gelecek bu fan. Stok fan. Bu arada ben CSGO'yu açtım. Bir deneyelim dedim. Kaç FPS verecek acaba?
Ayarlarımıza bakalım.
Ayarlarımıza bakalım. Ayarlarımız şurada.
Görüntü.
Aynen. Ben bu arada ilk kez giriyorum. Nereden bakıyoruz? Yüksek.
Aynen.
Otomatik yüksekte şu an. Çok yüksek var mı? Yüksek var. Otomatik yüksek var bir de. Herhalde en yükseği otomatik yüksek değil mi? Evet. Şu an hepsi zaten herhalde otomatik kendi yükseğe almış. Çok yükseğe almış. Neyse kapatalım biz bunu. Nereye gidiyoruz? Normal oyuna geçelim.
Biraz seslerini biraz kısalım.
Sesleri evet kısalım biraz. Şimdi şeye gidelim. Bu botlarla oynuyoruz ya. Kısaca göstermek için. Bu arada arkadaşlar çeşitli oyunların videosu gelecek. Hangi oyunun videosunu istiyorsanız aşağıda belirtin mutlaka. Yani hangisini istiyorsanız mutlaka fark etmez, Dust 2 de olur.
Lastik mi acaba?
Hangi oyunu istiyorsanız GTA 5, Valorant, CSGO, PUBG, Wolf Team, Zula, artık hangisini istiyorsanız herkes fikrini aşağıda belirtsin. Bu arada oyun da yükleniyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın.
Hangisi?
Hangisi? Sağdaki olsun. Evet. Nasıl alıyor? P'den alıyor değil mi?
Evet.
Tabancalar, ağır silahlar.
Tabanca alabilirsin iki.
İlkel tabanca alabiliyormuşuz.
Armor çek. Armor ekipmandan.
Hangisini alayım?
Geri gel. Ekipmana tıkla, B'ye bas.
Ekipmana tıkladık. Hangisi?
Aa, bunu da veriyormuş direkt zaten. Deagle al. Tabancadan.
Evet aldım. Tamam.
Tabanca değil de o.
Tabanca değil miydi bu? Neyse sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada FPS'leri açmayı unutmuşuz. Açtık hemen onları da. Ben oynayayım. Çok da iyi oynayamam. Bu ilk oynayışım. Evet, çıkaralım şeyini.
O takım daha iyi oluyor.
Takıldı mı oluyor? Tamam. Takalım o zaman.
Aa, nasıl sekiyor.
Ne olmuş ya bunlar? Birbirine mi vurmuşlar?
B'deler.
Tam adamına söyledim. B'de.
Bayağı da iyi FPS alıyoruz yani şu an. Bakıyorum da ben 250 300 arası değişiyor. Çok da hızlı gidip geliyor yani.
Full ayarlarda.
Full en yüksek ayarlarda. Çok yüksek ayarlarda. Abi ben tek kalmışım. Kimse de yok. Nasıl şeyse bu. Abi bu botlar ne? Aha. Aman tövbe yarabbi.
Sakin sık.
İlk oynayışım arkadaşlar. Eğer yani bot gibisin falan filan demeyin. Yani bu nasıl ön izleme yapıyordu? R ile mi? F ile mi? Ha, F ile yapıyormuş.
Bomba B'de.
Bomba B'de. Hem neredeydi? B buradaydı.
Atla buradan.
F'ye basa basa gidelim. Ya dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan belirtin hangi oyunu istiyorsanız, hangi oyunun videosunu istiyorsanız. Nerede bu?
Bir kişi var.
Ay neyse. Olsun. İlk elin günahı olmaz. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İnşallah herkese böyle bir bilgisayar nasip olur. Bana nasip oldu. İnşallah size de olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu videodan ya önce ya sonra monitörün şeyi gelecek. Videosu gelecek. 144 Hz 1 ms AOC'un G24 2U model numaralı monitörünü de aldık. Toplam 7000 civarı tuttu. Bu arada aldıklarım bütün ekipmanların aşağıya ben linkini koyarım. Almak isteyenler alabilir. Sistemini yükseltmek isteyenler bakabilir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.